Evet arkadaşlar, bu çok özel tatlıyı Mehmet Şefimiz hazırladı. Ona en yakın yapan iki arkadaşımız bizimle yoluna devam edecek. En uzak yapan arkadaşımız da maalesef MasterChef'e veda edecek. Başlamadan önce hem rahatlamanız adına hem de biraz konuşmak adına son kez görüşlerinizi alalım. Hamza,
Şefim,
başlamadan önce dedin ki bu hafta ben potaya düşmeyi seviyorum. Potada olmayı seviyorum. Şimdiye kadar her pota yarışında da oldun. Hala aynı görüşte misin? Mutlu musun burada olduğun için?
hala mutluyum şefim, yani üzülecek bence hiçbir şey yok. Bugün de kaybedersem eve gideceğim ama aylardır sizlere yemek yaptığım için ve arkadaşlarımı tanıdığım için mutluyum. En ufak bir hata kaybettirebilir. Ben bunu göze alarak buradayım. Ben heyecanı seven biriyim. Riski seven biriyim. Problem yok benim için yani. Bana tecrübe katıyor burası.
Tam bir hatalar yemeği. Benim öngörüm bu yemeği en çok hata yapan kaybedecek. Çünkü pek çok teknik detay var. Bunlara dikkat ederseniz başarılı olursunuz diye düşünüyorum.
Evet şefim.
Fatma, söylenecek her şey söylendi.
Buyurun şefim.
Şimdi buradayız ve ilk kez kazanmak için değil, kaybetmemek için mücadele edeceksin. Ve MasterChef'te kalmak için mücadele edeceksin. Hazır mısın bu mücadele?
Bunun için hazırım. Şefimin tabağı çok güzeldi. Emeğinize sağlık. Size en yakın tabağı yapmak için gayret edeceğim. Her şeyden önce burada olmak çok güzel. Bunu söylemek isterim. Üstüne vura vura söylemek isterim. Eskiden olduğum yerde değilim. Evet, olmak istediğim yerde de değilim. Ama olduğum yerde güzel. Yukarısı için mücadele edeceğim.
Hasan, daha önce birinci olmak için mücadele ediyordun. Şimdi sonuncu olmamak için mücadele ediyorsun. Neler düşünüyorsun? Nerede kafan?
Şefim aslında şu an olmak istediğimiz yerde ama olmak istemediğimiz durumdayım. O yüzden şefimizin tabağını en yakın tabağa yaparak ben de yukarı çıkmayı hedefliyorum. Diyeceklerim bu kadar.
Evet arkadaşlar, artık armudun sapına, üzümün çöpüne baktığımız yere geldik. Dediğimiz gibi Mehmet Şef'in tabağına en yakın tabağı yapmaya çalışın ve bizimle devam edin. Yoksa maalesef çok sevdiğimiz 3 yarışmacıdan birine bu akşam veda edeceğiz.
Evet, Mehmet Şef'in yaptığı tabağı aynı tabak pişirmek için sürenizi 50 dakika olacak. Dikkat edin, konsantre olun. Çünkü buradan bir geri dönüş bir kişi için olmayacak.
3, 2,